Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle rüzgar enerjisi diyeceğiz. Rüzgarın nasıl oluştuğuna bakacağız. Rüzgarın topografyayla, coğrafyayla birleştiğinde ne gibi durumlara geldiğine bakacağız. Profil etkilerine bakacağız. Daha sonra bunun nasıl ölçüldüğünü tespit edeceğiz. Tabii ki bu ölçümleri yaptıktan sonra da bunun bir analizi olacaktır. Bu analizi nasıl yapıyoruz, nelere dikkat ediyoruz, micrositing çalışmalarında neler yapılıyor, bu çalışmaları yaparken hangi programları kullanıyoruz, nelerden faydalanıyoruz, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. Soru cevap kısmında da zaten Eyüp Bey orada moderatörlük yapacaktır muhakkak. Ben yavaştan başlayacağım. Şu andaki zaten bütün anlatacaklarım hepsi soyuttur. Birazcık aklınızda, zihninizde oluşturmaya çalışacağım. Zaten olabildiğince şekille anlatmaya çalışacağım ki bu şekiller rüzgar durumunu, profilini nasıl etkiliyor, öyle bir sunum yapacağız. Biliyorsunuz rüzgarın temel kaynağı güneştir. Bu güneş olmazsa sıcaklığımız olmaz. Sıcaklık olmazsa bir yer değişimi olmaz. Yani aslına bakarsanız sıcaklık ve soğukluğun yer değiştirmesiyle oluşan etkiye biz bir olgu olarak baktığımızda rüzgar adını veriyoruz. Bu da tabii ki yüksek basınçtan alçak basınca geçen bir hava olayıdır, hava akımıdır. Olabildiğince bu olayı biz nerede bulacağız? Bu olguyu nerelere bakmamız lazım? Bunları aslına bakarsanız bugün işleyeceğiz. Burada devam ettiğimiz zaman zaten şekilde de görüldüğü üzere yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hareket ve sirkülasyonla beraber oluşan olaya rüzgar adını veriyoruz. Tabii ki bu rüzgar yer değiştirirken alçak basınçtan yüksek basınca geçerken tabii ki dünya kendi ekseni etrafında dönmesiyle beraber burada yüzey sürtünmeleri, yerel ısı yayılımları ve rüzgarın önündeki atmosferik olaylarla, topografyanın yapısıyla yerlerinin şekillerini değiştirirler. Bunlar tabii ki yerel coğrafik farkındalıklarla yeryüzünün homojen olmayan ısınmasına bağlı olarak da bazı noktalarda değişkenlikler gösterir. Bu değişkenlik tabii ki rüzgar hızı olur, şiddeti olur, yönü olur. Bunlara bağlı olarak da bütün Memleketin farklı farklı noktalarında ve mevsimlerine göre değişkenlik arz edebilirler. Tabii ki bu meteorolojik açıdan baktığımızda rüzgar oluşumuna sebep nelerdir? Başta da söyledik zaten, basınç gradyanının yüksek olduğu noktalardır. Yağışların sürekli esen rüzgarlara paralel olduğu vadilerdir. Yüksek, engebesiz tepe, platolardır. Bunları ben neden anlatıyorum? Bir rüzgar santrali dizayn ettiğinizde bakmanız gereken noktalar aslına bakarsanız bunlardır. İşte bu nedir? Bir kara parçasının ısınması lazım. Bunu nasıl soğutmamız lazım? Bir denizin vermiş olduğu etkiyle yer değiştirerek. Bu rüzgarı oluşturur. Türkiye şartlarına baktığınız zaman zaten tüm rüzgarlar kıyı şeritlerinde olmaktadır. Örnek verecek olursak mesela Çeşme bir yarım adadır. Rüzgarın çok daha yüksek olduğu bir noktadadır. Bunun etkisini düşündüğümüz zaman neden böyle bir olgu olduğuna baktığımızda yarımada bir kara parçasıdır. Olabildiğince sıcak bir etkidedir. Etrafı denizlerle çevrilidir. Bu da soğutucu bir etmendir. Olabildiğince yer değişimi çok hızlı olduğu için verimliliğinde olabildiğince arttığını görüyoruz zaten. Buraya baktığımız zaman diğer kısımlarda da yüksek basınçlı gradyanlı düzlükler, sürekli rüzgar alan az eğimli vadiler, güçlü jeostroforik rüzgar alanlarının etkileri, kalan tepeler ve zirveler, kanal etkilerinin meydana getirdiği dağ silisleri ve vadiler ve tepeler olarak görebiliyoruz. Hareket halindeki havanın biliyorsunuz kinetik enerjiye dönmesine de rüzgar enerjisi diyoruz. Bunu da göz önüne aldığımız zaman tabii ki belli formüllerle bunları biz rüzgarın gücünün nasıl bir etkiye döndüğünü, ne kadarlık bir üretim yapacağımızın tabii ki temel kaynaklarından, hesaplamada temel kaynaklarından bir tanesidir. Şimdi Türkiye'de birçok tabii ki rüzgar çeşitleri var, sınıfları var. Ben tabii ki bunları tek tek değinmek istemiyorum. Genel temel rüzgar çeşitlerine bakacak olursak Türkiye'de meltem rüzgarları dediğimiz rüzgarlar vardır. İşte bunların da tabii ki çeşitli tipleri vardır. Deniz meltemi, kara meltemi, vadi meltemi ve dağ meltemi olmak üzere ayrılıyor. Temelde tabii ki biz bunları duymuyoruz. Genelde duyduğumuz işte karayeldir, yıldızdır, poyrazdır. Bunlar tabii ki yönleridir. Geldiği yönlerdir. İşte genelde bildiğimiz zaten poyraz ve lodostur. Biz bunları rüzgar sektöründe baktığımız zaman derece cinsinden okumaya özen gösteririz. Çünkü Daha ileriki seviyelerde anlatacağımız noktalarda ölçüm istasyonlarından almış olduğumuz veriler derece cinsinden okuyacağımız için artık biz burada işte Poyraz'dır, işte Karayel'dir, Lodos'tur demeyeceğiz. İşte diyeceğiz ki 315 dereceden gelen hakim rüzgar yönü olarak adlandıracağız. Hakim rüzgar yönü çok önemlidir rüzgar sektöründe. Çünkü macrositing veyahut da yerleşim yaparken hakim rüzgar yönlerini çok sık duyacaksınız. Bunları geçiyorum. Zaten yıldız biliyorsunuz kuzeyden gelen veyahut da şöyle yaparsak unutmamak adına böyle küçük bir şey de söyleyebilirim. Kayıp sakal dediğimiz bir yöntem var. Türkiye haritasının üzerinde gördüğünüz gibi kuzey tarafa kayıp yazdığınız zaman tersten okuduğunuzda Poyraz, yıldız, Karayel. Aşağıdan sakal kısmına da baktığınız zaman Lodos, kıble, Samyeli olduğunu görürseniz hiç unutmazsınız. En azından Poyraz dediklerinde kuzeydoğudan geldiğini de görebilirsiniz arkadaşlar. Buraları ben geçiyorum zaten. Önemli olan noktalara geliyoruz zaten şu anda rüzgarın değişimleri. Yani bir rüzgar tabii ki sıcaklık soğukluk farkıyla yer değiştiriyor ama bunun atmosferdeki bir nasıl söyleyeyim bir gidişatı var. Bu gidişatı tabii ki değiştirecek olan etmenler çıkacak karşımıza. Bunları neden anlatacağız? Çünkü macrositing yaparken rüzgarın durduğu yerde durmadığını göreceksiniz. Herhangi bir engelle karşılaştığı zaman farklı noktalara, farklı yönlere de dağıldığını, kararlı veyahut da kararsız bir şekilde ilerlediğinde zaten göreceksiniz. Ondan dolayı buradaki etkiyi biz atmosferik olarak 3 kategoride inceliyoruz. Kararlı, kararsız ve nötr. Bunlar tabii ki bizim için önemlidir. Çünkü türbin çalıştıracağız orada. Kanatlara bir kuvvet vereceğiz. O kuvvetin de enerjiye dönmesini sağlayacağız. Tabii ki bu dönerken de türbini yormadan, türbini bazı streslere sokmadan, arızalara mal vermeyecek şekilde ilerlememiz gerekecek. Bizim için tabii ki türbin için en ideal atmosferik kararlılık nötr atmosferdir. Çünkü herhangi bir rüzgar kayması bulunmamaktadır. Ondan dolayı türbinin kanat ömürlerini uzatmaktadır. Bunu niye söylüyoruz? Çünkü bir rüzgar türbininde her bir kanada binen yük aynı olmalı ki rüzgar türbini düzgün bir şekilde çalışsın. Kanatlarda herhangi bir kırılmalara veyahut da farklı bir arızaya sebebiyet vermesin. Ayrıyeten eğer dişli kutulu bir sistem çalışıyor ise daha sonraki yıllara sari herhangi bir arıza çıkmaması için oradaki dişli kutusunun da ömrünü uzatmak için olabildiğince düzgün ve kararlı bir sistemle çalışmamız gerekecektir. Şimdi baktığınız zaman düşeydeki rüzgar profilinin değişimine yer seviyesinden yukarıya doğru çıktıkça türbülansın azaldığını görüyoruz. Bu türbülans tabii ki bizim istemediğimiz bir noktadır. Çünkü türbülans bozuk bir akıştır, bozuk bir rüzgar akışıdır. Yer seviyesindeki tabii ki oradaki pürüzlülükler bunları daha fazla tetiklediği için olabildiğince biz türbin hub height boyutlarını yükseltelim ki yer seviyesindeki olağan dışı türbülanstan etkilenmeyelim ve ideal bir üretim seviyesine kavuşalım isteriz. Şimdi tabii ki düz bir arazideki akış neden bahsediyoruz? Üzerinde orman, ağaç ve benzeri bulunan araziler düz olarak kabul ediliyorken tabii ki farklı tepeler, sırtlar, vadiler, kanyonlar gibi yapılarda kompleks arazilerdir. Türkiye'de olabildiğince her yer kompleks. Çünkü düz arazimiz belli noktalarda bulamıyoruz. Yani olanlar da zaten şu anda santrale dönüştürdüklerinden dolayı olabildiğince kompleks arazilerde çalışıyoruz ama artık yapacak bir şey yok. Bunları da bizim kendi sistemimize uygun bir şekilde düzgün bir yer seçerek olabildiğince oradaki rüzgardan faydalanmakta yarar var diye düşünüyorum. Bu bakarsanız zaten düz bir arazideki özelliğe uygun bir şemadır. Yani hub height seviyesinin H yüksekliği kadar bir engel olduğunda düz arazi onun üzerine çıktığı zaman zaten artık kompleks bir arazide çalışıyoruz demektir. Şimdi tabii ki rüzgar düz bir hafif eğimli gördüğünüz gibi şekildeki ilerlerken keskin eğimli bir yerde rüzgarın akışının nasıl bozulduğunu görüyorsunuz. Bunları neden gösteriyoruz? Türbinleri macrositing yaparken karşısındaki veyahut da olabildiğince topografyadaki yeryüzü şekillerine göre de konuşlandırmamız lazım. Sadece işte biz bu türbünü buraya koyduk, bu türbünü buraya koyduk, rüzgar da geliyor, oh ne güzel üretiyoruz diyemiyoruz. Çünkü belki 10 birim üretecekken siz orada üretiyor gibi görünseniz de 4 birim elde ediyorsunuzdur. Ondan dolayı buradaki arazideki akışın düzgün olması açısından seçilecek yerlerinde biraz sonra göstereceğim şekillere ve Kural ve kaidelere dikkat etmemiz gerekecek. Sağ taraftaki bakacak olursak A, B, C kısmındaki rüzgar profilinin, yani pürüzlülük olarak adlandırırsak bir ağacı, etrafındaki akışı ne kadar bozduğunu burada görebiliyoruz. Burada da yine düz olmayan, yani kompleks arazilere giriyoruz artık. Dağlar, tepeler, bunlar tabii ki yandan bakış olarak baktığımız zaman farklı farklı noktalarda rüzgarın akışının bozulmalara sebebiyet verdiğini de görebiliyoruz zaten. Burada da yine aynı profilin yandan görünüşü olarak bakarsak dik bir araziye çıktığımız zaman ilk karşılayacak noktadaki yerin yüksek türbülanslı olduğunu da burada görebiliyoruz. Yüksek türbülans bizim için çok sıkıntılıdır. Hem verim düşüklüğü hem de arıza risklerini fazlalığıyla arttırabilir. Şimdi burada da micrositing çalışması yaparken aslına bakarsanız bunları göstermek isterdim ama ilk etapta bazı olguları da kafanızda yer etmesi açısından üstten bakışta bir dağın dik görünümü, eğimli, paralel, iç bükey ve dış bükey olarak gördüğünü görebiliriz. Rüzgarın da hakim yönü olarak buna dik veya da yatayda geldiğinde nasıl bir değişim göstereceğini aslına bakarsanız burada göstermek istedim. Yandaki zaten bloğa da bakarsanız orası bir engel olarak düşündüğünüzde bir ev olabilir, bir atıyorum kule olabilir veya baz istasyonu olabilir. Yani bunların hepsi bir engeldir ve rüzgarın profilini değiştirebilecek bir potansiyele sahiptir. Biraz önceki aslına bakarsanız dikeyde görmüş olduğunuz grafiklerin Google Earth üzerinde birebir tatbik edilmiş olarak görüntülerini görüyorsunuz. Yani nasıl bir program içerisinde yapıldığını, nasıl bir reaksiyon gösterdiğini burada da yerleşim olarak gösterebilirim. Şimdi aynı biraz önceki Google Earth üzerindeki göstermiş olduğumuzun yandan görünmüş hali, yani rüzgar profilinin nasıl bir reaksiyon gösterdiğini burada görebiliyoruz. Şimdi hep diyoruz türbülans, türbülans, türbülans. Türbülans neden oluşur? Yeryüzü şekillerindeki pürüzlülük. Çünkü yeryüzünde bir çok bitki örtüsü var, yapılaşma var, doğal arazi var. Bunların hepsi tipik pürüzlülüktür. Bunların tabii ki bizim nezdimizde derecelendirmeleri var tabii ki. Bu derecelendirmelerde de olabildiğince ileriki seviyelerde micrositing ve enerji analizi yaparken dikkat edilmesi gereken en önemli unsurlardan bir tanesidir pürüzlülük.
Burada bakacak olursak yine profillere gidersek, geriye gitmiş olursak görmüş olunan ağaçlar normal düzeyde gelen bir rüzgar akımını rüzgarı geçtikten sonraki bozulumunu da yanda görebiliyoruz. Zaten bununla alakalı da rüzgar atlaslarında pürüzlülük olarak tanımlanmıştır. Bunların da sınıfları vardır. 4 etapta pürüzlülük olarak ifade edilir. Aslına bakarsak burada işte denizler, su alanları bunlar zaten pürüzlülüğe örnek değil. Yani neden offshore yapmak istiyoruz veya deniz üstü yapmak istiyoruz? Kaybın en düşük olduğu noktalar olduğu için. Yani pürüzlülük katsayılarının orada neredeyse sıfıra yakın olduğu için deniz üstü santrallerinin bir o kadar daha verimli olmasının sebebi de aslına bakarsak pürüzlülüktür. Bu yandaki görmüş olduğunuz şekilde zaten işte göllerdir, sulak alanlardır, fiyortlardır tarzındaki araziler birinci derecede pürüzlülük olan noktalardır. İkinci pürüzlülük sınıfları da zaten binaların işte daha da dağınık halde bulunduğu, ağaç sayısının ve binanın çok daha az olduğu noktalarda da ikinci dereceden bir pürüzlülük olarak adlandırıyoruz. Artık üçüncü derecelik pürüzlülük kısmına geldiğimiz zaman işte şehir alanları, ormanlar, birbirine yakın binalar olarak adlandırabiliriz. Bu tabloda da zaten çok detaylı verilmiştir. Yani pürüzlülük ne kadar düşük o kadar enerji göstergesi yüksek. Pürüzlülük oranı yükseldikçe de enerji göstergesinin azaldığını burada görebiliyoruz. Yine sıfır olan noktalar, su yüzeyleri en pürüzlü noktalarda işte şehir alanları. Biz neden şehirlerden uzak duralım diyoruz? Veyahut da binalar veyahut da orman alanlarından uzak duralım diyoruz. İşte ki bu enerji göstergesinin ne kadar düştüğünü göstergesi. Hem türbinlerde sıkıntıya sebebiyet verecek hem de enerjide kayba sebebiyet verecek. Ondan dolayı biz pürüzlülükte dikkat etmek zorundayız. İşte pürüzlülüğün bize karşımıza çıkarttığı en önemli unsurlardan bir tanesi de türbülans. Türbülans biliyorsunuz aniden oluşan düzensiz hava hareketlerinin türbüne farklı noktalarla, farklı yoğunluklarla gitmesini sağlayan bozuk bir hava olayıdır aslına bakarsanız.
Burada ki şekle baktığımız zaman rüzgar normal bir profil halinde gelirken aşağıya indiğinde nasıl bir dağınık bir duruma geldiğinde burada görebiliyoruz. Burada da zaten baktığımızda zaman içerisinde kanatlarda yırtılmaya, sökülmeye, dişli kutularında sıkıntı yaratmaya, üretim kayıplarına kadar varabilecek, yani dişli kutusunun kırılmasına kadar gidebilecek noktalar var. Tabii ki bunun ilerleyen noktalarda nasıl bir sıkıntıya sebebiyet verir onu da göstereceğiz. Biz bir türbin